Asel gülüyorsun gülüyorsun da kızım dur bir gülüyorsun ama <gülüyor> babanın paraları gidiyor. Ey gidiyor. Asel bir videoda Ember çıkarttı. Sen daha kaç videodur Ember değil bir şey çıkartamıyorsun. Ne yapayım? Oğlum nasıl vuruyorsun sen bana? Oha nasıl vuruyorsun sen bana? Oha. Oha. Çok, çok güçlü bu. Vay canına. Seni seviyorum bunu. Tüm dünya ale. Я просто хочу давай, давай. никто не поддержал. Давай, еще. Оп, давай, давай, оп, давай, давай, оп, <laughs> Evcil hayvan sana neler kattı? Şey aldım belki dışarıda gezdirirken kilo veririm diye. O da şiş oldu. <laughs> Şimdi arkadaşlar en hani heyecanlı yere geldik. Bir tane kat seçiyoruz. bir tane karakterlerimizi seçiyoruz. Ben şunu seçiyorum. Rosa. Aa, Lopez geldi. Oha. İstediğin karakteri karakter istediğin karakter. Kırılmış boğazım, Bekliyorlar yol altın donlar. Bir gün beni sorarlarsa. <laughs> oh. Magic. Oh. My session. Cennetim elimde avokado. Şu anda cehennem değil şimdi para kimci? Magic. Bu senin oyun. My crew! Oh my GOD! I'm joking! Stop! Stop! stop. Do it! Joking! Do it! Ooh. Magic! Ooh. Magic! seni sana dövme yaptıracağım o zaman ben. Asar dövmen benden kanka. <laughs> ya yeah, önemli olan vücuda yazmak değil ya. Kalbe yazmak daha önemli. Kurumuş balansım, bekliyorlar yol alsam da Bir gün beni Hey, baby let me see it. I just wanna eat it. Baby let me see it. Ya başaramadık değil mi? Başaramadık. Neyi başaramadın amına koyayım? Pozdravlyaю. Вы

this year. I just want to eat it. Let baby, let me see it. Sor me... bakayım annene hızlı gelin sever mi? Anne. Efendim oğlum. Hızlı gelin sever misin? Sevmem. Sevmezmiş. Ne yapayım? <laughs> Karabela Product. sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkım sesi sevgilim bin nesi ben. Ben sana git desem de aldırma sen. Yengeyle ne zaman Arkadaşlar yengeniz yok. Yengeleriniz var. Eğer diğer kankalarınla benden daha çok ilgilenip beni satarsan seni keserim. Şaka yapmıyorum. Alem hep şey diyor. Neden odandan çıkmıyorsun? Çıkıp ne yapabilirim? Yani benim bir odam var. Hani orada oturabiliyorum falan, yatabiliyorum güzel. Hani mı gezeyim. Ne yapabilirim? Mantıken. Çocuklar arka arkaya 5 ders girdim yormayın beni. 5 ders mi girdim? Sanki biz yeni geldik lan. Benim de şu an 7. dersime giriyorsun farkındasın değil mi? Yani 7 ders arka arkaya girmişim. Ben çok yorgunum hocam ders anlatmayın diyor muyum? Babanın sonra bir şey diyeceğim. Söylerdi o. Hayır ben yakışık e, yakışık yakışık. Amına koyayım. <laughs> Kardeşim ben ne yapıyorum ben de yarım tavak gibiyim. Fişek zannedip ana ma seviyorlar amanak. Baba odada fare var gel bak ne faresin nereden girmiş vallahi ben dokunamadım. Tamam ben yakalarım kapının altına bir bez sıkıştıralım kaçmasın. Bu, bu böyle yakalanmaz. İlaçlatmak lazım bu odayı. Osman seni çizdi ben. Dünyanın en yakışıklı beşer kıyıyla tanışacaksınız. ne? Çünkü ben bir amcıyım. Amcıyım ben bir amcı. Efendim bir çıkmayı böyle hissettim. Geliyor güzel. He? Kör Bebeğim benim on abim var sakın korkma tamam mı? Abilerden korkmam da babamdan korkarım. Neden ki? Bana ne bunu yapın bana neler yapmış? Eğer bir asker sizi gördüğü zaman durmadan ateş ediyorsa bilin ki o acemidir. Kursununun bitmesini bekleyin. Bittiği zaman gidin ve kafasına sıkın. Eğer sadece sizi gördüğü zaman ateş ediyor, saklandığınız zaman duruyorsa o bir komandodur. Kaçın ve canınızı kurtarın. Eğer sizi gördüğü zaman ortadan kaybolmuşsa ve etraf sessizse bilin ki o bordo berelidir. Merak etmeyin, o sizi bulur. Çok güzel olacak. Bir gün her şey. Söyle yağmur söyle değmedim yüreğime söyle. Bibi. Bibi. Когда минисары, мама, лакозник. Когда простора. Жопа сапер, это жопа сапер. смелей, стана, смелей, скалера. Это жопа сапер, важная смелая лютая матера. Это жопа сапер, смелеека.